Tarihleri 1700'lü yıllara dayanan, çok uzaklarda zamanı delice büken siyah cisimler. Görünmez olup bir galaksiyi bile yok edebilecek güçteler. Her ne kadar büyüleyici olsa da bir o kadar gizemli ve korkutucudurlar. 18. yüzyılda John Michell tarafından birbirinden habersiz olarak göz önünde bulundurulmuştur. John Michell, 1700'lerin sonlarında bugün kara delikler olarak bildiğimiz karanlık yıldızların varlığını öne süren ilk kişiydi. Bir yıldızın çekim kuvvetinin ışığın bile kaçamayacağı kadar güçlü olabileceğini öne sürdü. Kara delik ışığı yaymazdı. Bu yüzden kara delik cisimlerinin adına kara sıfatı eklenmiştir. Kara delik tarafından çekilmeye başladıktan sonra hiçbir partikül o kara delikten kaçamaz. Bu da kara deliğe delik adı verir. Bize en yakın kara delik Unicorn adıyla biliniyor ve tam tamına 1500 ışık yılı uzaklıkta. Çok düşük kütleli olan Unicorn, tahminlere göre Güneş'in 3 katı büyük bir kütledir. Şu ana kadar keşfedilmiş en büyük kara delik şampiyonluğunu elinde tutan Phoenix A tahminen tam tamına 100 milyar kütleye sahiptir ve 590 milyar kilometrelik devasa bir olay ufkuna sahiptir. Bu şampiyonun çevresinde sadece bir tur atmak isterseniz bu yaklaşık 71 gün sürecektir. Samanyolu galaksisine kıyasla Samanyolu, Phoenix A kara deliğinin yanında sadece %10'luk bir büyüklükte. Önceki şampiyonumuz olan 61 milyar güneş kütlesine sahip Ton 618 adlı kara delikten büyük olan Phoenix adlı kara deliğe ileri zamanlarda bakalım rakip çıkacak mı? Peki ya kara delik nasıl oluşuyordu ya da nasıl var olmuştu? Kara delikler güneşimizden 10 kat daha kütleli yıldızların yakıtlarının tükenmesi sonucunda oluşurlar. Bu gerçekleştiğinde, yani böyle bir yıldızın yakıtı tükendiğinde dış katmanlarını koruyacak yeterli sıcaklık ve basınç oluşmaz. Bu durumda süpernova sonucunda dış katmanlar patlama ile uzaya savrulurken geriye çekirdeği kalır. Bu çekirdek kendi ağırlığı altında çökmeye başlar. Eğer çekirdeğin kütlesi Güneşimizin 2 ila 3 katı kadarsa çöküş durdurulamaz ve tekilliğe doğru devam eder. Bu bir kara deliğin doğuşudur. Kara deliklerin yaydıkları radyo dalgaları ve yörüngesinde aşırı sürtünmeden kaynaklı oluşan parıltı ile gözlemlenebilir. Ayrıca kara delikler 3 boyutlu veya 2 boyutlu değil, sıfır hacimli olarak kabul ediliyor. Örneğin kütlesi 10 güneş kütlesi olan bir yıldız içe çöküp kara delik haline geldiği zaman çapı 60 kilometre olan bir olay ufkuna sahip olmaktadır. Stephen Hawking'in 1975 yılında öne sürdüğü makalesine göre kara deliklerin yayması gerektiğini öne süren teorik bir radyasyondur. Kara deliklerin parçacık yaydığını ve bu sayede kütle kaybettiklerini öne sürmüşlerdir makalede.
Kara deliğe düştüğünüzü düşünün. Korkutucu karanlığın içinde enteresan şekilde yok olduğunuzu. Öncelikle kara deliğe düştüğümüz zaman teknolojimizin el verdiği kadarıyla şunları biliyoruz. Olay ufku denilen noktaya vardığımız andan itibaren başka birinin görüşüne göre donmuş olarak gözükeceğiz. Sizi belki de yıllarca bekleyecek ve en sonunda pes edip gidecektirler. Fakat bizim için sadece dakikalar geçmiş olacak. Bir şekilde kurtulduğunuzu varsayalım, geri döndüğünüzde ciddi anlamda geleceğe giderdiniz. Kara deliğin içinde zaman çok yavaştır. Ayrıca kara delikler zamanı ciddi anlamda bükerler. Olay ufkuna girdiğinizi ele alalım. Kara deliğin büyüklüğüne ve giderek artan kuvvetin etkisiyle birlikte belki de saatlerce, dakikalarca veya günlerce bile kalabilirsiniz. Olay ufkunda geçireceğiniz zamanda istediğiniz şeyi yapmaya devam edersiniz. Zamanın nasıl yavaşladığını hissetmeniz mümkün değil. Örneğin sohbetinize devam eder veya arkadaşınızla oyununuza devam bile edebilirsiniz. Artık olay ufkunun da sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Etraf simsiyah, aşağıda bir daire göreceksiniz ve evreni o daireden görüyoruz ama bu daire biz olay ufkunun sonlarına yaklaştıkça küçülüyor ve en sonunda gözden kayboluyor. Buradan sonrasına zifiri karanlık ile devam edeceğiz. Olay ufkunun iyice sonlarına yaklaştığımızı varsayalım. Şunu biliyoruz ki buradan hiçbir şey kaçamaz. Bizi bırakın ışık bile kaçamaz. Eğer ışık hızında gidiyor olsak bile yine de buradan çıkmak mümkün değil. Ne kadar çıkmak için çabalarsak o kadar tekilliğe yani sonumuza yaklaşırız. Peki ya kara delikler hiç olmasaydı düzen bozulur muydu? Öncelikle kara delikler evrenin dinamiklerinde önemli rol oynar. Ancak olmasalar bile evrenin temel yapısı büyük ölçüde değişmezdi. Fakat gaz ve toz bulutlarını bir arada tutacak bir cisim olmazdı ve bunun sonucunda sürekli yıldızlar ve gezegenler doğmaya devam ederdi. Bu sefer güneş kütlesinde bir kara deliğin güneşimizin yerine geçtiğini düşünelim. Öncelikle tabii ki ışıksız kalırdık ve güneş sistemimizin dinamiklerinde neredeyse hiçbir şey değişmezdi. Dünya ve diğer gezegenler kara deliğin yörüngesinde aynı şekilde devam ederlerdi. Kara delikler çok yoğun oldukları için güneş gibi 700 bin kilometre değil, sadece 3 kilometre yarıçapa sahip olurlardı. Kara delik olması yüzünden ek bir çekim gücü almazdı. Fakat güneş kütlesinde değil de güneş yarıçapında bir kara delik koysaydık durum bu sefer değişecekti. Öncelikle 235 bin güneş kütlesine ihtiyacımız olurdu ve güneş sistemimiz bu yeni kara deliğin üzerine çöküp yok olacaktı.
Bir kara deliğin tam olarak ne kadar yaşayacağı kütlesine bağlıdır. Kara delik ne kadar kütleli olursa buharlaşıp yok olması da o kadar uzun sürer. Doeleman'a göre bu bakışla bir kara delik büyüyerek ölümü aldatabilir. Doeleman, kara deliğin yaşam döngüsünü bir kum saatine benzetiyor. Kum saatinin tepesindeki kum da kara deliğin kalan ömrünü gösteriyor. Kara delik zaman içinde kum taneleri tek tek boşalsa bile çevresindeki yıldızları ve gazları yutarak kum saatine kum eklemeye devam eder. Etrafta yutacak materyal oldukça bu döngü sürüp gider. Eninde sonunda evren yaşlanır ve yutulabilecek madde kalmaz. Böylece kara delik için sayılı günler de başlamış olur. Bir kara delik buharlaşırken küçülür, kütle kaybeder ve son enerjisi bitene kadar parçacıkların kaçış hızı da artar. Natarajan, kara deliğin yaşamının son 1/10 saniyesinde büyük bir ışık ve enerji boşalması olacağını söylüyor. Sanki evrenin çok küçük bir köşesinde milyonlarca nükleer füzyon bombası patlıyor gibi olacak. Dünyamız standartlarına göre bu çok olabilir ama astronomik standartlarda çok değildir. Örneğin kayıt altına alınmış en büyük süpernova bir kara deliğin son anlarında yaşayacağı patlamadan 22 trilyon kat daha büyüktür. Büyük ya da küçük fark etmez, bir kara deliğin son anlarında yaşayacağı gürültülü seremoni tam tamına aynıdır. Tek fark, kara deliğin patlamasının ne kadar süreceğidir. Kesin olan bir şey var ki, bir kara delik son yemeğini yutmaya başladığında hiçbir şey kalmayana dek acımasızca devam edecektir. İşte kara delikler ile olan yolculuğumuz burada son buluyor. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.